Merhaba arkadaşlar. Dersten geldim. Çok açım. İspanya'dan şu noodle'ı aldım. Yani zaten İspanya'da değil de böyle Kore'dir, Japonya'dır falan çok yiyorlar ya. Çok canım istiyordu. Bakalım nasıl. Ama şunu dönüyorum. Hadi bakalım. Hmm, bizimkine göre kalın bayağı. Sığar... Sığmadı. Sığmadı. Şöyle de sos var bir tane. İki tane. Ha, bizimki gibi işte ya. İki tane sos var. Süzdüm. Tencere çok iyi bu arada. Tatlı kokuyor. Nişasta gibi kokuyor. Niye? Kesin apacı var ya, bayılırım. First bite for you. <laughs> Hmm. Çok acı. Oha, çok acı. Tatlı tatlı tadı da var. Nişasta şey geliyor. Hmm. Arkadaşlar çok güzel. Ama çok acı. Ama çok güzel. Çok tatlı böyle seni öldüren ama tatlı bir öldüren bir acısı var. Şu an şapır şapır sesler geldi değil mi? <laughs> Arkadaşlar bunlar <coughs> bunlar daha güzel. Türk halkı yüzde doksan bunu yiyemez. Ben de yiyemem. Çin'de bu kadar acı bir şey yemiştim en son. Allah kahretmesin. Yeter. Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.